Herkese merhaba. Ee, bugün alisyum çiçeği ekeceğiz. Ben yine geçen yaptığım gibi aynı şekilde alisyum tohumlarını da bu şekilde bir kağıt havluya sardım, ıslattım ve bir gece beklettim. Ay. Şimdi alisyum tohumları da aynı şekilde böyle çok küçük delikler açacağız. Ee, daha büyük böyle dikdörtgen oval bir saksı olsa daha iyi olurdu. Benimki şu an elimde bu var. O yüzden buna yapacağım. Ama sizin aklınızda bulunsun, bu dikdörtgen uzun saksılarda çok daha güzel görüneceklerdir. Hatta delikler açmasak üstüne toprak ekelim bu sefer. O şekilde yapalım. Serpelim. Bütün tohumları serpeceğim üstüne. Daha sonrasında da e, az bir toprakla üstünü kapatacağım. Alizyumlar da çok güzel. Onları da çok seviyorum. <clears throat> Kendi to- kendileri de tohum verip kendi kendilerine de çoğalıyorlar. Tohumları şöyle şu şekilde. Bunları şimdi ekeceğiz. Islak olduğu için ele yapışıyor. Aa, çok zor oldu bu. Bana bir kürdan lazım. Yapıştı ellerime. Aa, gitmiyor. <laughs> Gitmedi elimden. Ne kadar yapışkanmış. <laughs> Ben kürdan alayım. Evet. Şimdi daha kolay olacak diye düşünüyorum.
Bayağı yapışkan bir tohummuş. Öğrenmiş olduk. Şu şekilde kürdanı aldım. Sizin de aklınızda bulunsun. Çok fena yapışıyor ve çıkmıyor. Aa, çok nazlı çıktı bu ya. <clears throat> Umarım güzel güzel büyürsün. Beni diyor tek tek koy diyor. Tek tek al kürdanla diyor. Şöyle bir iki tane alınca gelmiyor. Sadece bir tane alabiliyorum. Bu şekilde dağıta dağıta. Şöyle göstereyim mi? İnce iş. <laughs> Alisyum çok nazlı çıktı. Bunu ben de ilk kez ekiyorum. O yüzden beraber yaşayıp göreceğiz. Bu arada videoyu hızlandırabilirsiniz. Ben şu an <laughs> hızlandıramıyorum maalesef. Çok yavaş ilerledi bu sefer. Yapacak bir şey yok. Alisyumla yaşamak istiyorsak demek ki bunu da göreceğiz.
Şimdi yapacağım yine aynı şekilde maviş çiçeği gibi. Bunun üstünü sadece toprakla kapatacağım. Maviş çiçeğini de biliyorsunuz sadece delikler açıp içine eklemiştik tohumlarımızı. Bunda da bunun üstüne çok az bir, yani bir iki santim olacak sadece topraktan. Toprağın derinliği bir iki santim olacak. Bitti galiba. Şu an göremiyorum başka. Şimdi birazcık toprak ekelim üstüne. Eğer çok fazla toprak koyarsanız bu sefer içinde kaybolacak ve çimlenmeyecek. O yüzden çok az, sadece tohumlar görünmesin. Çok az bir toprak koymanız yeterli. Daha sonrasında tekrar can suyu. Onun sonrasında da yine sera yöntemi yapacağız. Mavişte yaptığımız gibi. Yeterli olduğunu düşünüyorum bunun. Pek göremedim tohumları. Şimdi yine can suyumuzu verelim. Tohumlar yukarı çıkmasın. Dikkatli yavaş yavaş veriyoruz. Sonrasında da yine poşet geçireceğiz. Çimlenene kadar poşette kalacak. Ben poşete delikler açmıyorum. Hava aldırmıyorum pek. Sanki çok daha çabuk çimleniyor gibi geliyor bana. Sanki hava alırsa çimlenmeyecekmiş gibi. <laughs> Altıncı his gibi bir şey. Tamam, şimdi buna da bir poşet bulalım.
Poşetinizi ara ara ıslatabilirsiniz. O şekilde de böyle hmm, geçirebilirsiniz. Ama ben zaten günlük sulayacağım. Her sabah aynı saatte sulamaya dikkat edin. Aynı saatte sularsanız yine aynı şekilde bu yanlardan hava almayacak. Kapatıyoruz. Çimlenene kadar bu poşet üstünde kalacak. Çimlendikten sonra poşeti çıkartabiliriz. Ara ara günlük böyle otuz saniye sularken mesela ya da olmuş mu bir şeyler diye bakmak için girin. Açın. Bir bakın. Sonrasında da tekrar kapatın. Bundan sonraki ekeceğimiz çiçekler papatya, mine çiçeği, yer minesi çiçeği, onu da çok merak ediyorum. Girit ve mavi kardinal. Mavi kardinal mavi çiçeği gibi. Ee, ikisi birbirine çok benziyor. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.